Evet.
Bu arada da Altay'la Göztepe'ye iyi cezalar verdiler. beş maç, dört maç, altı maç mı?
Kime?
Göztepe'ye dört maç verdiler. Şeye de Altay'a da seyircisiz oynama altı maç mı?
Ee, bence onlar iyi bile değil yani.
Ya,
Verilen daha
Daha ağır olması lazım.
ya da ya yani yine iyi verdiler yani kolay değil yani.
ağır olması gerekirdi cezaların. Cezalar biraz, evet.
İşte sahadaki dostluk
Geçen hafta da konuşulduğu gibi, evet, cezalar
He.
muazzam bir Altay dostluğu.
az.
İki şehir takımı bir de ya.
Muazzam İzmir kardeş, İzmir
Ee,
Vallahi ya.
şehrinin
Böyle bir şey olur mu ya?
e, pardon Altay diyorum, İzmir, İzmir dostluğu.
Adam
Muazzam bir dostluktu. Dostluk kazandı.
nasıl dostluksa adam neredeyse ölüyordu ya.
Hep böyle devam. Hep böyle devam. Tabii tabii işte muazzam bir dostluk.
Vallahi ya.
Hep böyle devam edin. Aferin size. Türk futbolunu böyle dostluklarla bir yerlere getireceksiniz. Türkiye Futbol Federasyonu en büyük Futbol Federasyonu da en büyük dost.
dost. He.
En büyük dost da Futbol Federasyonu'dur. Alkışlıyorum sizi buradan.
Ya ayağın tozuyla gelir gelmez hemen Futbol Federasyonu'na vuruyorsun ya.
Şimdi o o
Bir, bir dur ya.
Dakika bir gol bir diyor adam. <laughs>
o olay o kadar bir yankı yarattı ki.
Bir dur bir daha hemen, hemen bir vurdu ya.
Yani bana bütün ho bütün hoca arkadaşlarım falan bir sürü mesajlar attı ya, ne oluyor sizin İzmir gibi bir şehirde, nasıl bir şey bu falan.
Bak.
Ya hiç ummazdım ya.
Ya zaten e, saniyeler içinde o vurma anı YouTube'da, e, Facebook'larda, bütün sosyal medyada paylaşıldı.
Çok çok.
Ambulans şoförüymüş o.
Ba
Ee, içeri sokan işte da
Ya
ya tabii.
kameralarda belli.
dedik burada.
Ya burada adam
Burada dedik.
He.
söyledi.
Medyaya intikal etmeden önce burada söyledik.
Ya
Evet söyledi.
Adam biliyor zaten, tribünden geliyor.
Kanal Avrupa ne diyorsa odur.
tabii. Ya zaten başka bir şekil, başka bir şekil içeri alamazsın ki öyle bir
Tribünden geliyor işte. Bunlar tehlikeli hep böyle işte. <laughs>
Ormandan
şeyi.
Bak söyledi adam.
Başka bir şekil olmaz ki.
Adam programda.
oluyor. Başka farklı yöntemler de var da burada söylememiz uygun
Vardır. <laughs> Bunlar biliyor
Tabii.
olmaz.
Evet.
tribün şeyi.
Tabii ama
Ben biliyorum başka, bana söylemiştin başkan. Ama ben söylemek uygun değil. Yani söyleyemeyiz.
Ee,
Nasıl girdi? Tabii ben de öğrendim.
meslek sırrı.
Evet.
hakikaten e, benim e, camiadaki yani hoca arkadaşları falan, Bundesliga'da çalıştığım arkadaşlar e, yani mesaj yağdı bana. Yani
Hocam ama lafını balla kesiyorum. Şimdi çocukların o kadar muazzam akılları çalışıyor ki çok böyle farklı yöntemler.
İyi bir organize olmuşlar.
Yani bu akılları ya gerçekten böyle okul döneminde verirse böyle profesör olabilecek çocuklar, kapasiteli çocuklar var.
Vallahi ya.
Yani muazzam içeri e, yabancı madde alma durumları oluyor.
evet.
Dediğim gibi buradan söylememiz uygun olmaz bazı şeyleri.
Yani açıkçası
Tamam anladım abi.
Söylemeyelim.
utandık.
Tabii.
Utandık yani.
Evet.
Ya bir de İzmir şehrine yakışmıyor.
Açıkçası öyle.
Gerçekten İzmir şehri çok böyle şey yani.
İki ayrı yer olsa neyse
Hani ben vallahi
Ya şimdi
İzmir'in kendi...
yani İzmir şehrine hiç yakışmadı ya. İzmir'de birisine çarpsan hemen özür diler.
Sanki İstanbul takımları iki ayrı takım.
Yani İstanbul gibi değil tabii.
Yok yok sanki onlar ayrı şehirde.
Hayır hayır.
Fener, Beşiktaş, Galatasaray.
İzmir insanı böyle kibardır. Hemen özür dilemesini de bilir yani.